Bu destek bize şu an bir merhem.
Bugün Alanya, Konaklı ve Payallar'dayız. Örtü altında beyaz sinek ve trips mücadelesinde kullanılan sarı mavi 35 bin tuzak getirdik. 1800 dekar alanda tuzak asımı yapılabilecek. 245 çiftçimize dağıttık. Bunları bedelsiz olarak dağıtıyoruz. Gıda güvenilirliğini sağlamak adına, tarımda girdi maliyetlerini düşürmek adına, çiftçimizin iş yükünü azaltmak adına doğayı ve çevreyi koruyan, üretimi koruyan desteklemelere devam ediyoruz.
Biliyorsunuz ki ilaçlar çok pahalı. Çiftçiye destek olunmazsa üretim maalesef olmaz. Bizim bu bölgede kelebek sorunu çok, ilaçlar da çok pahalı. Bunlar ona bir destek yani. İyi bir hizmet. Memnunuz yani.
Bunu bizim arkadaşın biri şeridi bibere asmış, hiç trips ilacı vermeden kurtarmış. Şeriti astım dedi. Bir tane bir doğru dürüst ilaç vermeden, biber toparmadan bitti sezon dedi.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in bize vermiş olduğu bu hizmetten dolayı teşekkür ediyorum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.